Arkadaşlar merhaba, ben kimya öğretmeni İsmail Gürdal. iki bin yirmi beş denemelerinde T Y T'de en çok hata yapılan kimya sorularını tespit ettik. Şimdi bu soruları birlikte çözelim. Böylece siz de hatalarınızı görmüş olursunuz. Şimdi ilk sorumuz ayırma ve saflaştırma teknikleriyle ilgili bir soru. Polar yapılı X, Y, Z bileşiklerinin oda koşullarında yoğunluğu, erime ve kaynama noktaları aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar yirmi beş santigrat derecede bu bileşiklerle ilgili birinci, ikinci, üçüncü öncülleri birlikte yorumlayalım. Bu bileşiklerin polar yapılı olduğunu unutmayalım. yirmi beş santigrat derecede bu bileşiklere baktığımızda X katı haldedir, Y katı haldedir, Z sıvı haldedir. Bunun nedeni şudur. Maddeler erime noktasının altındaki sıcaklıklarda katı, erime noktasıyla kaynama noktası arasındaki sıcaklıklarda sıvı, kaynama noktasının üzerindeki sıcaklıklarda gaz veya buhar halde bulunur. Bu nedenle X ve Y katı, Z sıvı halde bulunur. Doğru. Arkadaşlar X ve Y'den oluşan karışım katı halde oldukları için erime noktası farkıyla bileşenlerine ayrılabilir. Doğru. Çünkü bunların erime noktaları farklıdır. Erime noktası farkıyla bu katı katı karışımları bileşenlerine ayrılabilir. Üçüncü öncülde X ve Z'den oluşan karışım yoğunluk farkıyla bileşenlerine ayrılır demiş. Arkadaşlarım X katı polar yapılı, Z sıvı, bu da polar yapılı. Bunlar birbiri içerisinde ne yapar? Çözünür. Örneğin tuz, su gibi. Peki bu iki madde birbirleri içerisinde çözündüğüne göre yoğunluk farkıyla değil, basit damıtma yöntemiyle yani kaynama noktası farkıyla bileşenlerine ayrılır. O nedenle üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız C olacaktı. Arkadaşlar sıvıların buhar basıncı ile ilgili bir soru karşımızda. Şöyle bir hatırlayalım. Bir buharın sıvısıyla dengede olduğu anda yapmış olduğu basınca sıvıların denge buhar basıncı denir. Denge buhar basıncı hatırlayalım arkadaşlar. Denge buhar basıncı neye bağlıydı? Sıcaklık, maddenin türü ve saflık derecesine bağlıydı. Hatta kısaca S T S diye kodlayabilirsiniz. Neye bağlı değildi arkadaşlar? Miktarına, konulduğu kabın hacmine ve kendi hacmine ve dış basınca bağlı değildi. Bu nedenle aynı sıcaklıktaki iki farklı saf sıvıdan buhar basıncı küçük olan daha uçucu sıvıdır. Hayır, buhar basıncı ile uçuculuk doğru orantılıdır. Yanlış bilgi. Moleküller arası çekim kuvvetleri zayıf olan sıvıların aynı sıcaklıkta buhar basıncı yüksektir. Bu çok doğru. Maddenin türü açısından baktığımızda moleküller arası çekim arttıkça kaynama noktası artacağı için buhar basıncı ne yapar? Düşer. O yüzden bu bilgi doğru bilgidir. Cevabımız Bursa olacaktı. Peki denge buhar basıncı sıvının sıcaklığına ve cinsine bağlı mıdır? Evet, bağlı değildir dediği için yanlış. Sıvının içinde bulunduğu kabın şekli denge buhar basıncını etkilemez. Etkiler dediği için yanlış. Yüzey alanı sıvıların buharlaşma hızını etkiler ama buhar basıncını asla ne yapmaz? Etkilemez. Bu nedenle E seçeneği de yanlıştır. Doğruyu aradığımız için cevap B'dir. Mol kavramı ile ilgili bir soru. Arkadaşlar bazı gaz örneklerinin miktarları verilmiş. Normal şartlar altında beş virgül altı litre karbondioksit, siz de biliyorsunuz N H A'da yirmi iki nokta dört litre karbondioksit bir mol, beş virgül altı litre karbondioksit gazı sıfır virgül yirmi beş moldür. Peki sıfır virgül yirmi beş mol, bunların karbon atom sayıları sorulduğu için bir mol karbondioksitte bir mol karbon var iken sıfır nokta yirmi beş mol karbondioksitte arkadaşlar sıfır nokta yirmi beş mol karbon atomu vardır. Aynı şekilde etilen gazımızın molekül ağırlığı iki çarpı on iki dört çarpı birden yirmi sekiz gram bir molü. Peki yirmi sekiz gram C iki H dört bir mol ise on dört gram C iki H dört yarısı olduğu için arkadaşlar sıfır virgül beş mol etilen yani C iki H dört gazı. Peki bir mol C iki H dörtte iki mol karbon atomumuz var. sıfır virgül beş mol C iki H dörtte bir mol karbon atomu var. Yani arkadaşlar ikincide bir mol karbon atomu, birincide sıfır virgül yirmi beş mol karbon atomu var. Aynı şekilde üçüncüye gelelim. Arkadaşlar üçte altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane C altı H altı molekülünde karşılığı bir moldür. Peki üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi iki tane C altı H altı molekülünün karşılığı da sıfır nokta sıfır beş moldür. Peki bir mol C altı H altıda altı mol karbon atomu varken sıfır virgül sıfır beş mol C altı H altıda sıfır virgül üç mol karbon atomu vardır. Bu durumda değerli arkadaşlar bakıyoruz. İkincide en yüksek karbon atom sayısı, sonra üçüncüde, sonra birincidedir. Bunu sağlayan cevap D seçeneğidir diyoruz. Peki aşağıdakilerden hangisi kuru buz için doğru, elmas için yanlıştır diye bir soru sormuşuz. Kuru buz doğru olduğu için artı, kuru buz dediğimiz karbondioksitin katı hali yani moleküler katı. Arkadaşlar elmas için yanlıştır dediğimiz yani kovalent katı için yanlış bilgi olacak. Burası için doğru, burası için yanlış. Peki elektrik akımını iletmez. Arkadaşlar her ikisi de elektrik akımı iletmez. Dolayısıyla cevap seçeneği bu değildir. Tanecikler arasında etkin London kuvvetleri vardır dediğinde karbondioksit molekülleri apolardır. Apolar moleküller arasında London var. Elmasta kovalent katı olduğu için kovalent bağ var. Peki erime ve kaynama noktası çok yüksektir. Moleküler katılar için erime ve kaynama noktası düşüktür. Ama kovalent katılar için erime ve kaynama noktası nedir? Yüksektir. Bu seçenek de değildir. Peki kovalent ağ örgülü katılar elmas için doğru, karbondioksit için yani moleküler katılar için yanlıştır. Belirli geometrik şekli her iki katıda da vardır. Çünkü bunların her ikisi de sonuçta kristal katıdır. O halde cevabımız Bursa'dır. Yani tanecikler arasında London kuvvetleri olması moleküler katı için doğru, elmas olan kovalent katı için yanlış bilgidir diyoruz. Arkadaşlar hal değişimi ile ilgili bir soru. Saf bir sıvının sabit basınçta ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği aşağıda verilmiş. Yani sıfır ile dört arasında madde sıvı, dört ile sekizinci dakika arasında madde sıvı gaz kaynama bölgesi, sekiz ile on beşinci dakika arasında madde sadece gaz haldedir. Buna göre sıvının kaynama süresi sekiz dakikadır. Hayır, sekiz eksi dört, dört dakikadır. Yani kaynama şu aralıkta gerçekleşir arkadaşlar. Burası kaynama süresidir. Peki dördüncü ve sekizinci dakika zaman aralığında sıvının buhar basıncı artar.
Arkadaşlar dördüncü ve sekizinci dakika aralığında sıvı kaynadığı için kaynama sırasında sıvının buhar basıncı dış atmosfer basıncına eşittir. Hiçbir zaman buhar basıncı da değişmez. Bu nedenle bu cümle yanlış bir cümledir. Dolayısıyla birindeki gibi iki de yanlış bir seçenektir. Peki sıvının kaynama sıcaklığı seksen santigrat derecedir. Bu doğru bir öncülümüzdür. O nedenle cevabımız C seçeneğidir. Kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili bir uyarı işaretinin anlamı ile ilgili bir soru var. Bu tabi doğruyu arıyor. Zannedersem öğrencilerimiz burada yanlışı algılamış olsa gerek. Şöyle ki mesela burada A seçeneğinde korozif aşındırıcı uyarı işaretine tahriş edici denilmiş, yanlış. Tahriş ediciye korozif denilmiş, yanlış. Arkadaşlar burada yanıcı değil yakıcı olacaktı. Yani şuradaki O harfinden anlayabilirsiniz. Oksijen nedir? Yakıcıdır. Şuradaki O'yu o oksijenin O'suna benzeterek bunun yakıcı olduğunu anlayabilirsiniz. Demek ki C de değil. Radyoaktif hiç değil. Çevreye zararlı bir madde. Ama zehirli uyarı işaretinin anlamı doğrudur. Bu nedenle cevabımız Edirne'dir. Arkadaşlar böylece T Y T iki bin yirmi beş kafa dengi sorularında yapamadığınız ya da en çok yanlış yaptığınız soruların çözümünü yaptık. Faydalı olmuşuzdur inşallah. Kendinize iyi bakın.